Agresif Doktor YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün çok çok önemli bir duyuruyla sizlerle birlikteyiz. Aslında üç tane önemli duyurumuz var ama bu üç önemli duyuru da sizleri çok ilgilendiriyor. Bildiğiniz gibi biz akşamları canlı yayınlarımızı YouTube kanalından yapıyorduk. Ama bununla ilgili çeşitli değişiklikler oldu. İsterseniz hemen videomuza geçelim ve bu değişiklikleri ben size hızlı bir şekilde anlatayım. Baştan sona kadar dinlemeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım videomuz başlasın. Neden böyle bir değişikliğe ihtiyaç duyduk? Önce onu ben size bir anlatayım. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi biz YouTube'da üç yıla yakındır canlı yayın yapıyoruz. Birçok kardeşimiz yayınlarımıza geldi ve bize şunu söyledi. Günde sekiz saat on saat yayın yapıyorsun abi ama YouTube'da yapıyorsun. Çünkü YouTube aslında bir canlı yayın platformu değil. Birinci sıkıntımız buydu. Önce sıkıntıları anlatacağım. Sonra neden canlı yayınları Twitch'te yapacağımızı anlatacağım. Sonrasında da bunları yaparken hangi amaçlarla yaptığımızı tek tek size anlatacağım. Birincisi arkadaşlar, YouTube bir canlı yayın platformu değil. Yani müzik açtığınız zaman telif yiyorsunuz. Bilmem ne yaptığı zaman bir şey oluyor. Engellemeler geliyor ve bir sürü sorunlarla karşılaşıyorsunuz. Bu sıkıntıların önüne geçmeye çalışmak için bizim güzel bir canlı yayın platformuna geçmemiz gerekiyordu. Diğer bir konu ise birçok arkadaşımız canlı yayın yaparken abi ben de yayına katılayım, benimle de oyun oyna, beraber oynayalım diyerek yayınlarımıza katılıyor. Sonrasında troll yapıyor ve Valorant gibi oyunlarda troll yapıldığı zaman size ateş atıyorlar, sizin size flash atıyorlar, sizi yerden kaldırmıyorlar, size küfür ediyorlar. Bir sürü sorunlarla yaşıyoruz ve böylece rankımız yükselmiyordu. Bunların da önüne geçebilmek için Twitch kanalına geçtik. YouTube kanalında bazı telif sorunları gitgide artıyor. Hatta ilerleyen zamanlarda belki de YouTube kanalının Türkiye'de iyice yavaşlatılması söz konusu olabilir. Bunları da engellemek için bizim güzel bir canlı yayın platformuna geçmemiz gerekiyordu. Bunlar bizimle ilgili sebepler. Gelelim sizinle ilgili sebeplere. üç tane önemli sebep var sizi ilgilendiren. Bunları ben başlık başlık yazdım ve şu anda ekranda görüyorsunuz. Gelin isterseniz bu başlıkları da tek tek size açıklayayım ve neden önemli olduğunu bu yayınların sizlerle paylaşalım. Duyurumuzda da gördüğünüz gibi birinci maddemiz artık akşam yayınları Twitch kanalımızdadır. Yani YouTube'da mümkün olduğunca akşamları ve yoğun saatlerde yayın yapmayacağız arkadaşlar. Çünkü biz kaliteli bir kanal olduğumuzu biliyoruz ve kaliteli yayıncıların olduğu yerinde Twitch olduğunu biliyoruz. Bu sebeple sizlerden ricamız YouTube'daki abonelerimiz, zaten YouTube'a video atmaya devam edeceğiz. Ancak arkadaşlar YouTube'da canlı yayınlar olmayacağı için YouTube abonelerimizin Twitch kanalımıza takip etmeleri gerekiyor. Peki YouTube'da hiç mi yayın olmayacak? YouTube'da tabii ki yayın olacak ama gündüz saatlerinde olacak veya günde bir iki saat yayın olacak. Twitch'te ise günde beş altı saat yayın olacak. İkinci maddemiz, oyun isminin önüne Agresif kelimesini ekleyen kardeşlerimiz artık canlı yayınlarda bizimle rahatlıkla oynayabilecek. Dereceniz ne olursa olsun, seviyeniz ne olursa olsun arkadaşlar, isminizde agresif kelimesi varsa bizimle oynayabileceksiniz. Ama burada şöyle bir konu var. Ben canlı yayın yapıyorum. O anda benim kullandığım nick gümüş seviyesinde. Mümkünse sizlerin de en az gümüş veya bronz olması lazım. Çünkü Valorant'ın eşleştirmesine sığmayabilir. Üçüncü bir maddemiz ise oyun ismine agresif kelimesini ekleyen kardeşlerimiz kanalda yapılan tüm çekilişlerden yararlanabilecek, ödülleri otomatik olarak katılabilecek ve Discord sunucumuzda özel olarak rol alacaktır ve özel bir bölüme sahip olacak bu kişiler. Bu maddelerin hepsini gelin isterseniz tek tek açıklayalım. Sizin için faydası neler, bunları tek tek anlatayım. Birincisi arkadaşlar, Twitch kanalımızda daha özgür bir platform var. Yani YouTube'da bildiğiniz gibi biz çok fazla banlama yapabiliyorduk. Birçok kardeşimizi banlıyorduk. Twitch kanalımızda banlanma sayısı az olacak. Böylelikle daha rahat bir şekilde sohbet edebileceksiniz. Hakaret, küfür, terbiyesizlik problemler olmadığı sürece Twitch kanalımızda banlanma miktarı azalacak. Yani daha az banlanma olacağı için daha serbest, daha özgür bir ortam olacak. İkinci maddemiz, bu sayede YouTube kanalımızda editlenmiş videolarımızı yayınlayabileceğiz. Çünkü arkadaşlar biz YouTube'da yayın yaptığımızda YouTube videolarımız otomatikman kanalda yayınlanıyordu. Ve böylelikle biz o gün video yayınlamamış oluyorduk. Ama artık Twitch'te yayın yaparken o gün akşama doğru YouTube'da da video yayınlayacağız. Ve bu videolarımızda daha komik editler, daha zaman ayırabileceğimiz editler. Diyelim ki P U B G videosu yayınlamışsak bu videonun içinde komik bölümler olacak. Editlenmiş videoları YouTube'a yükleyeceğiz. Böylelikle sizlere daha kaliteli bir YouTube ortamı oluşturacağız. Diğer bir maddemiz arkadaşlar, her akşam canlı yayınları izleme olanağı bulacaksınız. Çünkü Twitch'te her akşam düzenli olarak zamanımız olduğu sürece en az iki saat, bazen beş saate kadar yayın yapacağız. Akşamları Twitch yayınları devam edecek arkadaşlar. Bir diğer konu ise sizlerle daha çok birlikte oynayabileceğiz. Çünkü YouTube'da oynarken kimin ne olduğu belli olmuyordu. Twitch'te ise bildiğiniz gibi sadece abonelere özel özelliği açılabiliyor ve sadece kendi abonelerimiz yazı yazabildiği için Twitch'te böylelikle sizlere daha çok zaman ayıracağız ve sizlerle daha fazla, daha uzun sürelerde oyun oynayabileceğiz. İkinci maddemizin özelliklerine geçecek olursak, isim değişikliği yapmanızın size nasıl faydaları var? Hemen göstereyim arkadaşlar şurada size. Bakın biz bu maddeyi söyler söylemez yüzlerce binlerce arkadaşımız ismini değiştirdi. Bakın arkadaşımızın ismi Hunter'dı. İsminin önüne agresif kelimesini koydu. Böylelikle birazdan anlatacağım bütün özelliklerden faydalanabilecek. Lantua'ydı, agresif Lantua oldu. Baran'dı, agresif Baran. Juntra, agresif Juntra. Mehmet, agresif Mehmet. Numix, agresif Numix. Çikolata, agresif Çikolata. Eğim Excel, agresif Eğim Excel. Medgo, agresif Medgo. Moonlight, agresif Moonlight. Gördüğünüz gibi birçok kardeşimiz isminin önüne agresif kelimesini ekledi bile ve eklemeye de devam ediyor.
Bunun size nasıl bir faydası olacak? Birincisi arkadaşlar, bu sayede güzel bir agresif topluluğu oluşturacağız. Çok güzel bir topluluk oluşturacağız. Küfür etmeyen, birbirine saygısızlık yapmayan ve bu topluluğa müracaat etmeniz için arkadaşlar hemen Discord sunucumuzu açıyorum. Bu Discord sunucumuzda size özel bölüm olacak. Hemen Discord'a girdiğinizde burada agresif bölümü var. Gördünüz mü arkadaşlar? Burası tamamen size özel. Buraya hiç kimse yazı yazamayacak. Sadece agresif takımında yer alanlar yazı yazabilecek ve burada paylaşım yapabilecek. Böylelikle kanalda, Discord'da veya diğer bölümlerde küfür etmek isteyenler bile burada küfür edemeyecekler. İsminin önüne agresif kelimesini ekleyenlere buradan özel bir rol verilecek. Bakın rollere girdiğimizde sunucu ayarlarına, buradan da rollere girdiğimizde burada bakın arkadaşlar agresif rolünün burada yer aldığını göreceksiniz. Evet, agresif oyuncu. Gördüğünüz gibi agresif rolü size verilecek. Agresif rolü Discord'da verildikten sonra sizler daha özel bir şekilde Discord sunucumuzda yer alabileceksiniz arkadaşlar. İsminin önünde agresif olan oyunculara güvenebileceksiniz. Mesela internete girdiniz, herhangi birisiyle oyun oynuyorsunuz ve Valorant'ta sizin yanınıza agresif Mehmet geldi. Orada aklınıza şu gelecek. Ha, bu adam agresif doktor ailesinin bir üyesi. Ben bu adama güvenebilirim. Bu adam troll yapmaz. Bu adam küfür etmez. Çünkü küfür ederse agresif kelimesini alamaz şeklinde düşüneceksiniz.
Wow.
Daha güvenli bir ortam oluşturmuş olacağız. Üçüncü bir konu arkadaşlar, agresif ismini taşıyanlar kanala özel yetkiler alabilecekler. Yani moderatör olabileceksiniz, sohbet odasını yönetebileceksiniz, YouTube kanalımızda yetki sahibi olabileceksiniz, Twitch kanalımızda yöneticiliğe müracaat edebileceksiniz. Yani Agresif Doktor kanalındaki bütün yeniliklerden öncelikle siz faydalanacaksınız. Agresif ismini taşıyan kardeşlerimiz özel ödüller ve özel hediyelerimizi kazanacak. Yani kanal büyüdüğünde ben sizlere ekran kartı hediye edeceğim, Steam cüzdan key kodu hediye edeceğim. Bazı maddi durumu kötü olan agresif üyelerimiz varsa arkadaşlar, benim evimde altı yedi tane bilgisayar var. Bu bilgisayarlardan da kendilerine hediye edeceğim. Böylelikle agresif ismi taşıyan kişileri daha fazla yükseltmiş, onlara daha fazla destek olmuş olacağız. Tüm çekilişlerimizden otomatik faydalanabilecekler. Ödüllerimizden otomatik olarak yararlanabilecekler. Yani bir ödül verileceği zaman o ödüle altına ismini yazmasına gerek olmadan agresif ismini taşıdığı için onun ismini biz zaten yazacağız. Şu anda iki yüz seksen dokuz kişi agresif ismini aldı ve Discord'umuzda müracaat etti arkadaşlar. Sizler de Discord kanalımızda müracaat edebilirsiniz. Ayrıca bu müracaatlar değerlendirildikten sonra Discord sunucumuzda bunlara özel rol verilecek. Özel rol almanın size faydaları nelerdir? Onları da söyleyeyim. Sunucumuzda özel rol alanlar özel ödüller kazanacak. Bizim Discord sunucumuzda gördüğünüz gibi arkadaşlar iki bin üç yüz küsür kişi var.
Yani burada şansınız daha fazla. YouTube'da bakın iki bin üç yüz kişi var. YouTube kanalımızda on bine yakın kişi var. Oradan yaptığımız çekilişte daha az ödül kazanma şansınız olur. Burada ise daha çok ödül kazanma şansınız olur. Bakın altmış üç kişi çevrim içi, iki bin üç yüz kişi de üyemiz. Dolayısıyla daha çok şansınız olacak. Sunucuda özel rol alan yerlerde canlı yayınlara katılabileceksiniz arkadaşlar. Diyeceğim ki agresif takımından agresif ismini alan kimler varsa buradan onları çağıracağım. Zaten diğer odalara girenler buradakileri göremediği için, buradaki insanlarla muhatap olamadığı için sadece bu insanlar canlı yayınlara katılabilecekler. Üçüncü bir konu arkadaşlar, özel rol alanlar özel odada sohbet edebilecek ve bu odaya sadece agresif ismini alanlar girebileceği için küfür, tartışma ortamı olmayacak. Burada da gördüğünüz gibi agresif sesli bir, agresif sesli iki ve agresif sesli üç odalarında özel olarak beşer kişilik gruplar halinde kimseyle tartışmadan, kimseyle küfür etmeden burada rahatlıkla agresif ismini alanlar sistemimizden faydalanabilecek. Tabii ki diğer odalarımızın hepsine de giriş yapma hakkına sahip olacaklar arkadaşlar. Yani sunucuda çok önemli yetkiler sahibi olacak. Üçüncü bir konu ise agresif ismi alan yüzlerce arkadaşımız, onlarca kardeşimiz ile birlikte rahatlıkla rank kasabileceksiniz. Zaten agresif odasına Discord sunucusunda bir de rank bölümü, rank arkadaşı veya takım arkadaşı arama bölümü koyacağız. Böylelikle burada siz de kendinize takım arkadaşı edinebileceksiniz ve çok güzel bir ortam oluşturabileceğiz arkadaşlar. Umarım bugünkü duyurumuz sizler için faydalı olur. İnşallah Twitch yayınlarımız sizler için daha güzel olur.
Another one.
Yani biz bu değişiklikleri gerçekten de kendimiz için istemiyoruz.
Another one. Another one.
Zaten ben bu resmi bu videonun altına da yükleyeceğim.
Another one.
Oradan da detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Sizin için faydalarını görebilirsiniz. İsminin önüne agresif kelimesini eklemek isteyen kardeşlerimizi Discord sunucumuza bekliyoruz. Canlı yayınlarımıza, Twitch canlı yayınlarımıza bekliyoruz. Büyük ihtimalle bu videomuz yayınlandıktan yarım saat ya on dakika yirmi dakika sonra ben Twitch'te canlı yayına geçeceğim. Sizleri de canlı yayınlarımızda agresif ailesine katılmaya bekliyoruz. Bakın arkadaşlar, şu anda bile bir sürü kardeşimiz, yüzlerce kardeşimiz agresif ismini aldı, isminin önüne ekledi ve artık bizimle oynayabiliyorlar ve bizimle birlikte rank kasabiliyorlar. Kendinize çok iyi bakın. Agresif ailesinden ayrılmayın. Hadi eyvallah. Görüşürüz arkadaşlar.